Kıymetli hocam, sosyal medyada bir video paylaşıldı. Bu videoda Selahattin hocamızla Cübbeli hocamızın bir konuşmasında Efendi Hazretlerimizin kendinden sonra kimseyi bırakmadığını, Hasan Efendi'nin de diğer vekiller gibi bir vekil olduğunu ve bu konuda da sizi sözcü tayin edilip Hasan Efendi'ye gidip Efendi Hazretlerimiz böyle böyle buyurdu dediğini söyleniliyor hocam. Söyleniliyor ve Hasan Efendi'ye siz bunu söylediğinizde Hasan Efendi benim böyle bir iddiam yok. Zaten bu iş benim harcım değildir buyurmuş. Böyle bir şahitliğiniz, böyle bir sözünüz var mıdır hocam?
Şimdi Efendi Hazretlerimizin böyle bir buyurduğunu, böyle bir şey olduğunu ben şahit olmadım, duymadım. Duymadığım bir şeyi ben duymuş gibi söylemem doğru değildir. Cemaatin kafasını, gönlünü karıştırmak gibi bir hal olur. Onun için önceki söylediğim gibi Efendi Hazretleri Hasan Efendi'yi, ondan sonra Mustafa Efendi'yi tayin etmiştir. Ve bu yolda da biz yolumuza, itikatımıza devam ederek tarikatımızı çarçur etmeden tabiri caizse yolumuza devam edeceğiz inşallah Teala.